İş Geliştirme ve Satış yüz bir Podcast'ine hoş geldiniz. Ben müşterisinin bütün storylerini alev atan, alev bazlı satış üstadı Selçuk Can Güven. Bu bölümde sahayı ve müşteri ziyaretlerini konuşuyoruz. Evet, geçen bölümde yapay zeka satışın günlük pratiğini nasıl değiştirecek, bizi nasıl işsiz bırakacak, gelecekten gelip Can Connor'ı öldürecek mi diye tartıştık. O uzun bir seri olacak ve devamını da getireceğiz. Bu seriyi düşünürken aklıma şu geldi. Biz satışta teknoloji, yapay zeka, A I agents, işte otomasyon vesaire konuştukça daha basit kısımlar gözden kaçıyor. Yani inovasyon ve teknoloji konuştukça satışın özü kabul edilebilecek bazı kavramlardan da uzaklaşıyoruz gibi hissettim. O yüzden de her bir teknoloji bölümünden sonra bir tane de abi şunu da unutmayalım bu arada lan diyeceğim bir bölüm koyacağım. Bu haftaki konumuz ise müşteri ziyaretleri ve saha. Şimdi Covid'le beraber bir online toplantılara kaydık. İyi de oldu, rahat oldu, çok da güzel oldu. Fakat sahalara geri dönmemiz gerekiyor artık, döndük bile. Bahsettiklerimin çoğu B iki B için geçerli tabii ki. Şirketlere satış yapıyorsunuz. En sonda söyleyeceğimi uzatmadan en başta söylüyorum. Satış oyununu müşterisine dokunan, onunla yüz yüze görüşen, müşterinin şirketine, iş yerine gidip abi ben buyum, buradayım fiziksel olarak diyen kazanıyor. Sakin olun, savunmaya geçmeyin. Yo biz de hep online sunum yapıyoruz, gayet satıyoruz demeyin. Aferin size. Online sunumla fiziksel sunumu karşılaştırmıyorum. Mümkün olduğu kadar müşteriyle görüşmekten bahsediyorum. Eğer imkanınız varsa da müşterinizle yüz yüze görüşün. Bir şekilde mümkün değilse, paranız olmayabilir, lojistik olarak zor olabilir. O zaman tabii ki online olacak. Sizlere faydalı olacağını düşündüğüm, kendi deneyimlerime dayanarak yaşayıp gördüğüm bir bilgi paylaşacağım ki bu bana eğitimlerimde de en çok gelen sorulardan bir tanesidir. Kaç ziyaret yapmalıyız? Bunun ideali nedir? Haftada kaç, ayda kaç ziyaret doğrudur? Bunu danışacağınız herhangi bir satış yöneticisi size diyecektir ki valla ne kadar çok o kadar iyi. Maksimum kaç ziyaret yapabilirseniz o kadar çok ziyareti yapın. Ama yapabileceğiniz kadar çok ölçülebilir bir şey değil. Maksimumu ölçemezsiniz. Bugün on ziyaret yaparım ama yarın yorgunluktan yataktan çıkamam. Sürdürülebilir olması da gerekiyor yani. Dolayısıyla yapabileceğiniz kadar çok ziyaret gibi belirsiz bir ifadeyle maksimumu hedeflemek yerine net bir minimum üzerinden konuşmamız gerekiyor. Benim önerim ayda minimum yirmi ziyaret.
Şimdi tabii ki artık üzerinde tartışacak bir rakam ortaya koyduğumuz için ne yirmi ziyaret mi ben onu iki günde yapıyorum be diyen de olacaktır. Ne yirmi ziyaret mi biz beş taneyi zor yapıyoruz diyen de olacaktır. Doğru. Bu rakam çok fazla şeyden etkileniyor. Müşteriniz kim, sattığınız ürün ne, ürünün fiyatı ne kadar, satış döngüsünün uzunluğu ne kadar gibi pek çok sorunun yanıtlanması gerekiyor bu soruya sağlıklı yanıt vermek için. Fakat ben yine de deneyimime dayanarak bu rakamı genel geçer bir ortalama olarak söyleyebilirim. Bir ayda yirmi iş günü var. Her iş günü bir yeni müşterinin ziyaretinin altına düşerseniz ayda yirmi ziyaretin altına düşeceksiniz. İşiniz de bir noktada tıkanacak. Tıkanmaktan neyi kastediyorum? Tofu problemi, top of the funnel problemi, yani Huni'nin başı problemini yaşayacaksınız. Nedir bu? Huni mekaniğini hatırlayın. yirmi toplantı yaptınız. Buradan beş fiyat teklifi çıktı. O tekliflerden bir tanesi satışa döndü. yirmi toplantı yerine sekiz toplantı yaparsanız o ay satış gelmeyebilir. yirmi toplantı yerine kırk toplantı yaparsanız o ay gelecek satışları iki katına çıkartma ihtimaliniz artar. İşte bu kadar. Evet, vermek istediğim, aktarmak istediğim temel mesaj da bu kadar. Belirli bir hacimde yeni müşteriyle görüşmek satışın temeli. Satış oyununu da sahada olan kazanıyor. Bu görüşmelerin ne kadarını fiziksel yapabilirseniz o kadar iyi. Önümüzdeki bölümde fiziksel görüşmenin avantajlarını çok kısa inceleyeceğiz. Bekliyorum. Evet, buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Podcast dinleyicileriyle bir araya geldiğimiz bir Discord grubumuz vardı. Discord bloklanınca biz de yenilmiş sayıldık. Grubu WhatsApp'a taşıdık. <laughs> Ya zaten WhatsApp'ta yeterince grup yoktu. Bir tane daha çok iyi olur derseniz bekleriz. Ee, soru cevap yapıyoruz. Benzer kafadaki insanlarla bir araya gelip muhabbet ediyoruz. Satış teknolojilerini, yapay zekayı tartışıyoruz. Ee, dinleyen herkesi o tarafa da bekliyorum. Katılım linkini hem podcast'ın açıklamasında paylaşacağım hem de Instagram'dan paylaşacağım.